Kötü ruhları evden çıkartıyoruz. Ne yapıyoruz?
Sarımsak çorbası. Sarımsak mı? Sarımsak mı?
Sarımsak. Atalarımın bir sözü var, bunu sana söyleyeyim mi?
Neymiş?
Sarımsaktan bir battaniye olsa örtünüp uyurum. Şu an bu çorbayı niye yaptık? Çünkü insanlar hastaneye gidemiyor. O yüzden ne yaptık? Biz de antibiyotik deposu olan sarımsaktan çorba yapacağız arkadaşlar.
Sarımsak. Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak?
Saklasak da mı saklasak?
Ne? <laughs>
Saklasak da mı saklasak?
Saklamasak da mı saklasak?
Saklamasak da mı saklasak? Ben bu arada malzemeleri tanıtayım. Bir gafa, bir baş sarımsak var arkadaşlar. Bir büyük soğan, 3 tane orta boy ya da arada küçük boy olabilir. Patates. Bunun yerine patates kullanacağım. Tereyağım var. Bir yemek kaşığı. Bir yemek kaşığına yakın zeytinyağı. Yarım su bardağı süt. 3 su bardağı tavuk suyu. 1 yemek kaşığı beyaz sirke.
Bir çimdik tuz.
Tuz var. Hadi başlayalım. Ben önce patatesleri doğrayayım. Gelişi güzel doğrayabilirsin. Pişirdikten sonra zaten bunu el blenderıyla çekeceğiz.
Bir şey soracağım.
Tabii sor.
Bu pişince sanırım bu böyle çok keskin bir sarımsak olayı olmayacak çorbada, değil mi?
Ya yine olacak. Bu sarımsak sonuçta. Ama piştiği zaman tabii kokusu, o keskinliği, acılığı gidiyor. O yüzden biz bunu pişireceğiz. Tadı kalacak. O kötü kokusu kalmayacak. Güzel de bir çorba olacak. Çorbanın hikayesini anlatalım mı?
Hikaye saati.
Sen ne merak ediyorsun sen en çok sarımsakla ilgili?
Hiçbir şey merak etmiyormuş. Öyle bir sordun ki kaldım.
Asya'da yetişiyor. Orta Doğu'da yetişmeye başlamış. Sonra dünyaya yayılıyor. Tüm dünyada yenilen, çok kullanılan bir zebze ve ucuz. Burada gerçi pahalı, şu an 100 lira galiba.
Taş köprü sarımsağı.
Taş büyük bir sarımsağı ayağa geç. Şimdi eskiden ne oluyormuş? Bunlar insanlar bunlarla şeytan çıkartıyorlarmış. Yani bunun böyle bir etkisi varmış sarımsağın. Böyle adamın suratına içine cin kaçana böyle höt höt yapıyorlarmış. Şeytan uçup gidiyormuş. Kötü ruhlar gidiyormuş. İkincisi de şu. Romalılar Makedonyalılarla savaşırken o arkadaşı askerlerin kılıçlarının uçlarına sürüyorlarmış. Yani bu askere güç kudret verdiğini varsayaraktan bu şekilde kılıçlarına sarımsak sürüp o şekilde Makedonyalılara saldırmışlar.
Neden?
Çorbaya gelince de yine bir fakirlikten çıktı.
<laughs>
<laughs> Ekmekleri adam ne yapıyormuş? Köyün meydanında böyle büyük bir kazan varmış. Buraya ekmekleri oraya işte atıyorlarmış. Suda kaynatıp yumuşatıp yiyorlarmış. Çünkü çok fakirlermiş. Arada böyle canı sıkılan elinde böyle bir otla gelen içine bir ot atmış. Bir sarımsak atmış. Biri etini atmış pişirmiş içinde derken çorba bu şekilde oluşmuş. Hikayesi bu. Ocaksın altını yaktık. Şimdi niye hem tereyağı hem de zeytinyağı kullanıyorum? Hem daha lezzetli oluyor hem de tereyağını biraz seyretmiş oluyorum. Daha geç yanmasını sağlıyorum. Yani yanmayacak.
Sarımsakları biraz doğruyorsun herhalde.
Biraz doğrayalım. Soğanı virelim.
Evet, soğanla başladık. Sonra patatesi atacağım. Sarımsağını en son atacağım. Niye? Çünkü sarımsağı 10-15 saniyeden fazla pişirirseniz artık hiçbir tadını almazsınız. Şeker tadı alırsınız sadece. Artık o karamelize olduğunda şekerleşmeye başlıyor. Tuzumuzu da verelim. Sarımsakları da patatesten sonra verebilirsiniz. Biraz karabiber atalım mı? Evet, şimdi sirkeyi göndereceğim. Tavuk suyunu da ilave yapıyorum. Sütü de ilave ettim. Yarım saat sonra görüşürüz. Şimdi patatesleri de çektiğimizde bu iyice koyulaşacak. O yüzden çekmeden önce buna bir bardak daha su ilavesi yapın. Çünkü çok sıcak su ilavesi yapın.
Sıcak su.
Çünkü çok koyu olmasın. Şu aşamada eğer ki sarımsak seviyorsanız direkt çiğ sarımsak atıp da çekebilirsiniz.
Rengi çok güzel.
Üzerine limon sıkın. Tavsiyem. Yanında da bir hardallı ekmek, bir dilim hardallı ekmekle harika bir deneyim yaşayacaksınız. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.